Zaten ayrıldılar 2,5 senedir. Görüş gününde çocuğunu götürdü çocuğu yani babasına. Akşam 9'da işte yasak olmadı almaya gitti. Bu hale geldi işte. Devlet bunu salmaması lazım yani. Bunları salmaması lazım. Yoksa vatandaşa sıkıntı olacaklar yani. Bir aileye sıkıntı olacaklar. Orada çocuğun yanında bu hareketi yapıyorsun. Vatandaş sağ olsun, Allah razı olsun. Çocuğu orada tek başına görüyor, alıyor karakola götürüyor. Oradan arıyorlar bizi. Biz de ondan sonra haberler alıyoruz yani. En ağır şekilde cezalandırmasını istiyoruz kardeşim. Zaten ayrıldılar 2,5 senedir. Görüş gününde çocuğunu götürdü çocuğu yani babasına. Akşam 9'da işte yasak olmadı almaya gitti. Bu hale geldi işte. Devlet bunu salmaması lazım yani. Bunları salmaması lazım. Yoksa vatandaşa sıkıntı olacaklar yani. Bir aileye sıkıntı olacaklar. Orada çocuğun yanında bu hareketi yapıyorsun. Vatandaş sağ olsun, Allah razı olsun. Çocuğu orada tek başına görüyor, alıyor karakola götürüyor. Oradan arıyorlar bizi. Biz de ondan sonra haberler alıyoruz yani. En ağır şekilde cezalandırmasını istiyoruz kardeşim.